Yiğithan gölete geldi.
Oradan
Bir şeyler anlatıyor.
gidelim mi?
Yiğithan arkadaşlarına merhaba der misin?
Merhaba arkadaşlar. Kocaman boru kaydırak.
Nereye geldin babaannem, gel bir konuş. Şöyle bir gel, kendini göster bir gel.
Göstereyim.
Gel göster. Söyle arkadaşlarına çok güzel bir parka geldim de.
Yiğithan bununla kayacak mısın?
Dur bir dakika, konuşma yapacak halası.
Diyeceğim.
Evet Yiğithan. Hadi kay. Gel, halan yardım edecek sana.
Gel ben seni tutacağım Yiğithancığım.
Tamam, şununla çıkacakmış halası. Hadi tırman.
Oradan merdivenden çıkacağım ben boru kaydırağa. Oradan çıkacağım boru kaydırağa ben.
Tamam. Hadi ip merdivenden çıkabiliyor artık. Büyümüş bak halası bu. Biraz düştü.
Bas şimdi öbürüne bas Yiğithancığım. Bir basamak daha çık. Hı. Aferin sana.
Adası merdivenden çıkabilir miyim boru kaydırağa?
Hı. Ben yardımcı olayım mı sana?
O zaman halan gelsin yanına.
Buradan boru kaydıraktan kayacağım ben.
Oo, çok heyecanlı.
Oradan korkak neyim ben?
Korkar mısın bakalım?
Korkmazsın hadi. Korkmazsın. Halan yardım ediyor sana.
Seninle.
Halası ben kendim
Tırman. Hayır, kendin tutun. Bak, bak buralardan tutun.
Evet, çok dik bir merdiven var arkadaşlar.
Ayaklarını yukarıya bas.
Çok dik merdivenden çıkıyor. Büyümüş.
Bak bir basamağı yukarıya bas. Bak buralara basa basa çıkacaksın. Heh, bas onu, öbür ayağına daha yukarı. Tut. Ben tutuyorum seni.
Düşmezsin hadi. Hadi başaracaksın Yiğithan.
Hadi.
Koş Yiğithan çabuk.
Hadi canım benim. Tamam. Ben yanındayım, ben yanındayım.
Korkma hadi.
Beraber çıkalım.
Halan da çıkıyor.
Tamam, ben yanındayım. Gel, çık.
Çık hadi.
Bas.
Çık. Çok heyecanlı ya, ben çıkamazdım. Ben olsaydım korkardım.
Çık.
Yiğithan büyümüş, başarıyor.
Çık Yiğithan.
Halasıyla birlikte çıkıyorlar.
Zorlanıyorsan çıkmayalım.
<laughs> Tamam.
Tamam dur. Yavaş yavaş ineceğiz. Atma kendini.
Sakin, sakin, sakin.
Sakin. Tamam.
Tamam.
Ha. Tamam bir tanem, sen kendin çıkmak istedin zaten.
Şimdi
Nerede?
merdivenden korktum ben ya.
Tamam, çıkmayalım.
tamam. Sarı kaydıraktan kay.
Ya ama ben
Başaramadık. Korktu.
Başka kaydıraktan kayalım.
Hadi gel Yiğithan.
ya ama o kaydıraktan kaymak istiyorum.
<laughs> Tamam babaannem.
Ya ondan döneceğim ben.
Bur
O yeşil şeyi.
Baksana Yiğithan. Bak bir şey söyleyeceğim. Şu merdivenden çıksaydın şu kocaman kaydıraktan kayacaktın. Değil mi? Büyüyünce kayarsın ya, önemli değil. Büyüyünce kayarsın. Hakikaten çok yüksekmiş.
Çık o.
<laughs> Hadi buna halanla beraber sal ya da sen sallan Yiğithan.
Ya babanın üstüne buna bineceğim ben ya.
İyi bakalım.
Taş varmış içinde ama boşaltalım.
Aa, taşlar var Yiğithan, ona binme bence. İçine ne yapmışlar?
Halası döksene.
Dökemeyiz ki, kum doldurmuşlar.
Dökülmez ki. Böyle oturabilirsin ama.
Gel. Hadi gel şurada sallan bence. Yiğithan.
Nerede sallanıyor?
Şurada sallan, çok eğlenceli.
Ya sallanmayacağım.
Tamam, şu şuna git. Buradakiler çok yüksek değil.
Buradakilerden kayabilirsin bence Yiğithan.
Evet, buradakilerden kayabilirsin, gel. Halanla birlikte.
Peki o tünel içinden çıkacağım çıkacağım ben yukarı.
Tamam.
O tünel çok uzun Yiğithan, çıkamayabiliriz.
Şuradan çık gel.
Gel.
Şuna bineceğim.
Gel şuradan tırman gel.
He nerede?
Halası şuradan çıkarıver. Ortasından kendisi çıksın.
Halası orada dedeye girdirsene beni.
O deliğin içine bırak, halası oradan tırmansın. Çok ilginç.
O dedi.
İlginç bir kaydırakmış ya. Çok heyecanlandım. Şimdi gel. Yiğithan hadi ben delikten bakıyorum sana.
Şimdi oradan çık tırman bakalım. Yuvarlaklara bas. Yuvarlaklara sok ayağını Yiğithancığım.
Hemen gidelim. Tünelin ucuna gidelim.
Boşluklara bas.
Yiğithan'ı gördük tünelde arkadaşlar. <laughs> Yiğithan. Oo! Islakmış ve ıslandık.
Oo, yedek kıyafetimiz de yok.
<laughs> Ay.
Olsun.
Olsun. <laughs>
Çok doluyum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir.
Çok ilginç.
İçine geç.
Halası oturayım mı?
İçine geç, öyle döndüreyim.
Oturayım mı içine?
İyi hadi.
Ayakta gir içine.
Gir içine bakalım.
Tutun iplere. Dışarıya doğru bak, oturma. Heh. Tutun iplere. Heh. Sıkı tutun ama, tamam mı?
Halası döndü yavaş yavaş.
Aa çok güzel Yiğithan ya. Çok beğendim ben bunu. <laughs>
Ne biçim dönüyor Yiğithan bu böyle ya?
Deminki kaydırak neydi öyle Yiğithan? <laughs> Islandık. Üstümüz başımız ıslandı. Arkadaşlar bir park kazası geçirdik. Su varmış kaydırakta. Cumburlum. Islandık.
Ya.
<laughs> Başı döner.
Bırakma bırakma. Durduralım mı artık? Başın dönmüştür belki.
Başın döner. Yeter artık.
Ya dönmedi.
Dur bakalım.
Ya çok ilginçmiş ya. Bize sürpriz yaptı bu kaydırak ya. Şurada su varmış. Popomuz ıslandı ya.
Burada. Halası ne diyorsunuz?
Ben.
Yiğithan hadi gel şurada sallan babaannem. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ben kendim döndürürüm bunu.
Hadi arkadaşlar ben sizi bekliyorum salıncakta. <laughs> Gel. Yiğithan gel. Yiğithan buna gel. Ya şurada şöyle bir sallanmadı ya. Bari ben sallanayım.
Ceketini çıkaralım mı Yiğithan? Sıcak galiba.
Tamam tamam tamam.
Ha?
Tamam. Buradan kaymayın, burası ıslakmış.
Burası da ıslak Yiğithan.
Anne bir şey var mı altta?
Buradan kayma.
Islanmış arkadaşları.
Var mı? Su var mı?
Tamam.
Anne.
Şunda sallanmadı mesela. Çok güzel bir salıncakmış Yiğithan bu. Yiğithan. Bak çok güzel bu ya.
Ya bilmeyeceğim onu.
Sallanmayacağım ben ondan ya.
Halacığım geleceğim bekle.
Yılan var anne şurada, yılan.
Gel bakayım yanıma. Dondurma dolabında dondurma parka gidip geliyorum. Ceketimi arabaya bırak.
Yiğithan gel.
Gel te- şeye binelim. Gel salıncağa binelim. Yusuf gel.
Hadi.
Ona değil şuna.
Yiğithan ne yapıyorsun babaannem?
Babaannesi ya istemiyorum onu ya.
Gel.
Ya bilmeyeceğim ya.
Bak halan kaysın.
Çekmiş anne.
Halan binsin.
Ya bilsin arası.
Ben binmeyeceğim şimdi.
Ya babaannesi ben bilmeyeceğim ona.
Binmek zorunda değilsin Yiğithan.
Tamam. Mızıklıyorsun Yiğithan ya. Mızır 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 mızır. Hadi bir daha kay bakalım orada.
Ya ben de saklanacağım onda.
He. Arkadaşın insin ondan sonra.
Arkadaşına sor ama önce. Ben de sallanabilir miyim diye. Ama sonra Yiğithan.
Kocaman bir park arkadaşlar. Büyük bir göl var o ileride. Yiğithan bir arkadaşınla sallanıyor şimdi.
Ben de arkadaşım gibi böyle yapacağım.